Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere MEXC Global'de iki farklı vadeli işlem bonusunu nasıl kazanacağınızı anlatacağım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip ve bir yorum bırakırsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Peki bugün MEXC Global'de alacağımız nasıl vadeli bonus işlemleri var? Buradaki vadeli bonus işlemlerinden faydalanmak için MEXC Global'de bir hesabınızın olması gerekiyor. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar %50'ye varan komisyon indirimi link mevcut. O linke tıklıyorsunuz, şöyle bir ekran karşılıyor. Bu ekrana geldiğiniz zaman arkadaşlar isterseniz e-postanızı isterseniz telefon numaranızı hesabınızı açıyorsunuz ve doğrulama kodunu girip hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar ikinci adımda bir hesap doğrulama var. Sağ üst taraftaki simgesi var. Bu MEXC Global'in Android ve iOS telefonlardaki mobil uygulamalarında mevcut arkadaşlar. İndirip oradan da devam edebilirsiniz. Burada kimlik doğrulama bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Kimlik doğrulamaya tıklıyorsunuz ve buradaki kimlik doğrulama işlemlerinizi tamamlıyorsunuz. Yaklaşık 2-3 dakika içerisinde hesabınız onaylanmış oluyor. Evet, üyeliğinizi açtınız, kimliğinizi doğruladınız. Şimdi alacağımız vadeli işlem bonuslarına bakalım. Arkadaşlar birincisi MEXC Türkiye kullanıcılara özel etkinlik olan ve tüm yeni kullanıcılara verilen 20 dolarlık vadeli işlem bonusu. Buradaki vadeli işlem bonusuyla arkadaşlar işlemlerinizi açıyorsunuz. Karların tamamı çekilebilir oluyor. Burada üyeliğinizi açtınız, kimliğinizi doğruladınız ve 7 gün içerisinde arkadaşlar kimliğinizi doğruladığınız zaman da 20 dolarınız hesabınız otomatik yansıyor. Arkadaşlar yalnız şunu atlamayın, bakın birçok arkadaşımız geliyor ben alamadım diyor. Daha önceden hesap açmışsınız, telefonun IP'sini kullanmışsınız, evdeki internet IP'sini kullanmışsınız. Sonra bu adamlar sizi diskalifiye edince de alamıyoruz diyorsunuz. Normal bir doğal kullanıcı burada bu işlemleri yaptığı zaman bu 20 dolarlık vadeli işlemi alıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. İkincisi de arkadaşlar burada yeni bir etkinlik var. İlk kez vadeli işlem yapan kullanıcılara özel 2000 dolarlık bir vadeli görev ödülü var. Ponke USD vadeli işlem çiftinde en az 20 dolarlık işlem yapan ilk 200 kişi arkadaşlar burada 10 dolarlık bir vadeli işlem bonusu alıyor ve sadece bununla sınırlı kalmıyor arkadaşlar. Burada vadeli MD etkinlikleri de var arkadaşlar. Vadeli MD etkinliklerinde de ya özellikle gelip burada referans ya da hacim yapmak için değil. Eğer özellikle çok fazla işlem yapıyorsanız MEXC Global'in arkadaşlar komisyon indirimleri diğer borsalara göre çok çok ucuz. Gördüğünüz gibi piyasa yapıcı hem spot tarafta hem vadeli tarafta %0, piyasa alıcı tarafında da %0,01 vadeli de. Yani diğer borsalara baktığınız zaman çok çok ucuz arkadaşlar. Ya burada komisyon ödemiyormuş gibi de düşünebilirsiniz. Yani burada yapacağınız işlemler çok çok düşük işlemlerle gerçekleştiriyorsunuz. O yüzden buradaki vadeli de MD etkinliğine katıldığınız zaman burada 45 bin dolar gözünüzde büyütmesin. Eğer iyi bir tradersanız ya da sürekli bir işlem yapıyorsanız Burada bu işlemleri yaparak buradaki etkinliklerden bilet kazanabilirsiniz ve ödül havuzlarından faydalanabilirsiniz. Çünkü sürekli oluyor. Yani bu sadece bir kere özel değil arkadaşlar. Hazırlanıyor bölümü var. Gördüğünüz gibi sürekli aynı bonuslarla 87.800, 74.200 buradaki vadeli MD etkinliklerine katılabilirsiniz. Söylediğim gibi Türkiye kullanıcılarına özel ilk üye olanlara 20 dolar ve daha sonrasında burada Ponki USD vadeli işlem çift işlem yapanlara 20 bin dolar işlem hacmi yapanlara 10 dolar vadeli işlem bonusu veriyor ve bütün bonusların karları çekilebilir arkadaşlar. Ve bunun dışında burada launchpad'ler oluyor. MX tutanlara daha düşük komisyon indirimleri veriyor ve spot piyasada ve vadeli piyasada arkadaşlar birçok indirim var. Bu indirimlerden de faydalanabilirsiniz. MX Global'in arkadaşlar sizlere mobil tanıtımı da gelecek. Mobilde nasıl kullanılır, işlemler nasıl yapılır, vadeli işlemler nasıl açılır bunları da göstermiş olacağız. Ama şu anda piyasada en düşük arkadaşlar işlem ücreti MX Global'de, bilginiz olsun. Üye olmanızda fayda var. Buradan bedava 30 dolarınızı alırsınız arkadaşlar. İşlemlerle çekip kazanabilirsiniz. Daha fazla MX Global ile ilgili tanıtımlar gelecek. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.